Oh! Battı gene gemi battı. Makbule Hanım dikiş makinesi almış. Sacit Bey kumandalı televizyon oyunu. Ben resmen yiyenlere çalışıyorum.
Seni sevgiyle selamlıyorum Tahsin'cim.
Ben de seni sevgiyle selamlıyorum. Ne o? Sen gene alışveriş mi yaptın?
Yok canım. Bunlar meditasyon kitapları. E, tütsüler ve astral seyahatime çıkarken giyeceğim rahat kıyafetlerim.
Seyahat mi? Ben, ben siz nereye gidiyorsun?
<laughs> Yok canım öyle değil. Kendi içimde yolculuğa çıkacağım.
Ke- kendi içindeki yolculuk için mi elbise aldın?
Ay Tahsin! Ee, seni hoş görüyorum ve affediyorum ve sana pozitif enerji yolluyorum.
Ben sana ne yaptım da beni affediyorsun?
Ay Tahsin'cim keşke sen de gelseydin seminere. Sema Hanım müthiş bir kadın. Sesi bile huzur veriyor. Dünyaya gülümseyerek, her şeyi ve herkesi severek bakmayı öğretiyor.
Ha. Sedef Hanım'ı da seviyor musun yani?
Aa Tahsin daha ilk gün oralara gelmedik.
Hayret, hayret. Bu, bu haftanın icadı bu mu oldu şimdi?
Tahsin'cim, bence sen de çevrendekilere baksan ve takdir etsen ve doğaya teşekkür etsen çok daha mutlu bir insan olacaksın.
Sen biraz daha az para harcasan o zaman çok daha fazla mutlu olacağım. Yahut bırak şu buranın kirasını arttırayım.
Ay sakın ha, ay sakın ha ne olursun. Hele Makbule'nin kulağına hiç gitmesin yani. Çünkü Makbule'nin kulağına giderse Makbule bozulur. Makbule bozulunca da bütün eve kötü elektrik yayılır.
Yahu Yaprak bu işi bıraktı, sen yeni başlıyorsun, hayret.
Sema Hanım sayesinde o benim gurum.
Anlamadım değil.
Yenge, hünkâr beğendi. Kıymalı fasulye bir de İzmir köfte yaptım. Beğendin mi?
Ay Makbule oldu olacak bütün sürüyü katletseydin.
Ne sürüsü?
Dana sürüsü. Yazık ayol. Kim bilir ne acı çekmiştir o hayvanlar. Bundan sonra bu evde et tavuk pişmeyecek.
Ne?
Dolma, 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 dolma.
Ne, dolma mı?
Ay Tahsin! Tam konsantre oluyordum yani.
Ay uykunda dolma dolma diye sayıklıyorsun da acıktın mı yoksa?
Şekerim uyumuyorum ki. Meditasyon yaparken böyle bir mantra buluyorsun. Onu böyle sürekli tekrarlıyorsun.
Ma mandıra mı?
Hayır şekerim, yani bir tane kelime buluyorsun. Manası önemli değil. Onu böyle tekrarlaya tekrarlaya gevşiyorsun, rahatlıyorsun.
E, bula bula dolmayı mı buldun?
Ne bileyim canım. Dolma geldi aklıma. Ben çünkü dolma sararken de çok huzur bulurum biliyor musun? Çağrışım yaptı herhalde.
Zeytinyağlı mı etli mi? Benimki de saçma soru. Et yemiyoruz ki herhalde zeytinyağlı olacak.
Ay Tahsin güldürme beni. Ay. <laughs> Ay. Sema Hanım, meditasyon çok ciddi ruhsal bir aydınlanmadır diyor. Öğrenmeye çalışıyorum işte.
İyi, o zaman ben seni rahatsız etmeyeyim, dolmalarıyla baş başa bırakayım.
Ay! Ay Tahsin, taktın zeytinyağlı dolmayı kafama. <laughs> Ay, dolma diyemiyorum şimdi. <laughs> Ay, ay. Tahsin, Tahsin! Bak şimdi. Ay yoksa. Tahsin! Dolma, dolma. Günaydın.
Günaydın.
Güneşi selamladın mı Tahsin?
Kimi?
Ayol her sabah camı açıp güneşi selamlamak lazımmış. Enerji alıyormuşuz biz ondan. Seminerde öğrendim.
Ha.
E hadi gel selamla güneşi.
Gazete okuyorum hayatım.
Ay Tahsin'cim, yani sürekli maddiyatla uğraşıyorsun. Aklın fikrin para pulda. Bu da seni sinirli yapıyor. Biraz sevgiye, hoşgörüye yönel. Doğayla ilgilen. Hadi gel güneşi selamla.
Ya sen benden selam söyle. Ah şu Sema Hanım'ı bir bulsam.
Gel, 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 gel.
Ee?
E güneşi selamla.
Günaydın efendim, merhaba.
Ayol öyle değil. Böyle kollarını açacaksın.
Ay ya Rabbi, bu yaştan sonra neler geldi başımıza ya Rabbi.
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası.